Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün aşırı süpersonik bir konu. Sadece bir objenin birçok noktasından çekilmiş fotoğraflarını kullanarak üç D scanning, yani üç boyutlu tarama yapacağız. Yaklaşık bir beş altı yıl öncesine kadar üç boyutlu tarama yapmak için özel donanımlar gerekiyordu, cihazlar gerekiyordu. Ama artık geliştirilen yazılımlarla birlikte sadece fotoğrafları veya düzgün ışıkta çekilmiş video görüntülerinden elde edilmiş fotoğraflar kullanılarak bir objenin üç boyutlu geometrisini oluşturabiliyoruz. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım. Bu arkadaşlar dünyanın ilk oyuncak arabası. Ben bunu Göbekli Tepe'deki müzeden almıştım. Yaklaşık Sümerler zamanından kalma, her ne kadar Göbekli Tepe'de satılsa da aslında Sümerlerden kalma bir oyuncak araba. Çünkü tekerleği bulan Sümerler biliyorsunuz. Bunun dört bir yanından birçok fotoğrafını çektim. Yaklaşık kaç tane bakalım? yüz tane fotoğrafını çekmişim. Her bir açısından böyle yavaş yavaş döndüre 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 tam bir turu attıktan sonra biraz daha kamerayı kaldırıp tekrar döndüre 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 fotoğrafını çektim. Şu şekilde biraz daha tepeden gibi her açısından ilk önce fotoğraflıyorum. Bunu ben normal profesyonel makineyle yapmıştım ama cep telefonuyla da yapılabilir. Hatta profesyonel makinede yapma, yapmak istiyorsanız eğer bunu f-stop'unu yükseltmeniz gerekir ki daha net fotoğraflar çekebilirsiniz. Ben fotoğrafçılığa giriş ve f-stop'ları çekme teknikleri ile ilgili bir video yapmıştım. Linkini şuraya koyuyorum. Ama dediğim gibi sadece cep telefonu kullanarak da bu fotoğraflar elde edilebilir. Fotoğrafları çekerken dikkat etmeniz gereken şey çok yumuşak bir gölgede olması. Ben burada bir gölgeliğin altında çektim. Açık havada eğer bulutluysa çekebilirsiniz yine. Ama objenin parlamaması lazım. Hatta objenin üzerindeki parlaklık bile çok fazla etki edebiliyor. Daha mat yüzeyleri olan objeler daha iyi sonuç veriyor. Güneş altında da çekmemenizi öneririm. Şimdi bu bir kenarda dursun benim masa üstündeki oyuncak folder'ımın içinde. Evet, ilk olarak Colmap üç D diye Google'a aratıyoruz ve burada çıkan sonuçlardan burada demo üç nokta D E yani şu buraya tıklıyoruz. Bu bizi şöyle bir sayfaya atıyor. Bu sayfayı ben yine aşağıda açıklamalara yazarım. Burada işte download kısmından pre-release version veya release version'dan birini seçelim. Ben release version'ı kullanmanızı öneririm. Çünkü hani bu test edilmemiş oluyor. Bazı bug'lar olabiliyor. Onun için release versiyona tıklıyorum.
Bu da bizi şu anki e, versiyon olan üç nokta altıya yönlendiriyor. Şuradaki versiyonlardan bir tanesini indireceğiz. Şimdi burada önemli olan bizim bilgisayarımızın öncelikle Mac mi Windows mu olduğu. Mac için bunu indiriyoruz. Windows için de iki tane seçeneğimiz var. Burada CUDA dediğimiz bazı ekran kartlarında olan bir seçenek var. Bu CUDA özelliği aslında ekran kartını bir işlemci olarak çalıştırabilmemizi sağlıyor. Çok kabaca özetleyebilirim. Bazı görsel işlemleri yapmamızı sağlıyor aslında. Onu nasıl anlarız? Masa üstüne sağ tıklayıp burada Nvidia denetim masası veya sizin artık kartınız, ekran kartınızın hangi programı varsa onu tıklayıp burada şu üç D ayarların yönetilmesi kısmında CUDA G P U'lar var mı yok mu ona bir bakın lütfen. Burada ben işte tümünü seçmişim veya buradaki şeyi seçebiliyor muyum ona bir bakın lütfen. Eğer CUDA versiyonunuz yoksa yine kullanabilirsiniz. O zaman şu No C U D A'yı indirmeniz gerekiyor. C U D A'nız varsa çok daha hızlı işlem yapabilecektir. O, o yüzden bunu indirmeye başlayalım. Evet, dosyamız indi. Dosyamızı açalım. Bunu burada mesela şurada yeni bir dosya açalım. Colmap diye. Bunun içine atalım. C'ye atarsanız daha iyi olur. D'ye atmazsanız da, e, atmamanızı öneririm. Çünkü S S D bildiğiniz gibi çok daha hızlı eş-, işlem yapabiliyor eğer S S D'niz varsa. Burada iki tane dosya var. Bir tanesi run, diğerisi colmap nokta bat. Bu run test bilgisayarımızı hazırlıyor gibi e, düşünebiliriz. Bazı testler yapıyor. O testlere göre işte konfigüre ediyor diyebilirim. Biraz uzun sürebilir. En son no errors detected diyor. Bu yukarıdan da herhangi bir error varsa buradan okuyabilirsiniz. Ama çoğunlukla zaten çalışıyor. Şimdi Colmap'i bir çalıştıralım. Şöyle bir ekran çıkıyor. Programımızı açtık. Şimdi biraz dosyalarımızı düzenleyelim. Burada bu oyuncak dosyasının içindeki fotoğrafları ben yeni bir dosya açıyorum burada ve fotolar diyorum. Ve buradaki bütün fotoğrafları bu fotolar dosyasının içine atıyorum. Bir de buraya yine bir yeni dosya açıyorum ve buraya da mesela üç D diyeyim.
Programa geri dönüyorum. Buradan Reconstruction diyorum. Automatic Reconstruction diyorum. Burası Workspace Folder. Az önce benim yaptığım üç D folder'ımı seçiyorum. Image folder'ım ise bu fotolar folder'ımı seçiyorum. Burada başka bir folder seçmenize gerek yok. Burada şu quality'yi ben şu anda low yapıyorum. Çünkü hızlı olmasını istiyorum. Bu bilgisayarınızın hızına göre medium, high, extreme'de yapabilirsiniz. E, imajlarınızın boyutu, yani megapiksel olarak boyutu ve sayısı e, bu hesaplama süresini etki edecektir. Bunları aynen bu şekilde bırakıyorum ve run diyorum. Benim tabii yüz tane fotoğrafım var. Bu yüz tane fotoğrafı alıp oluşturmak, onları işlemek bir süre sürebilir. O yüzden videoyu atlayacağım. Evet, işlem bitince böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. OK diyorum. OK diyorum ve bunu kapatıyorum. Şimdi burada şu şekilde bir sürü fotoğrafların olduğu, bakın bunlar benim picture fotoğraf çekme açılarım. Bunda şunlar da picture frame'lerim. Aslında şunun arkasında bir yerlerde point cloud var. Şurada çok hafif görebiliyorsunuz sanırım. Şurada şöyle. Şimdi bu bir mesh'i yaptı aslında. Ve dedi ki işte onu ben şuraya kaydettim. Orayı da gösterelim. Şunu şöyle aşağıya alalım. Dos-, bu dosyayı açmak için Meshlab diye bir program indiriyoruz. Şu şekilde Meshlab. Bu open source bir program. Buradan işte hangi işletim sistemi kullanıyorsak onu indiriyoruz ve yüklüyoruz. Şimdi şu Meshlab'i açalım. Meshlab. Mesh'lerle oynamamıza yarayan bir program bu. File, Import Mesh diyorum ve buradan bu oyuncağın içinde, üç D içinde Dance sıfır, şu fuse nokta P L'yi import ediyorum. Bu buraya geldiğinde sağdan soldan çok saçma sapan şeyler görebilirsiniz. Bu normal. Çünkü bu fotoğrafı oluştururken çevredeki birçok nesneyi de algılıyor. Bunları bizim silmemiz gerekiyor. Şuradan Select Vertices'ten şuradaki fazlalıkları bir silelim. Seçiyorum. Kontrole basıyorum. Şunları da seçiyorum. Kontrole basıyorum. Şunları da seçiyorum. Ve delete diyorum. Şimdi biraz daha yaklaştık. Nerede bizim oyuncağımız? Şöyle birazcık yaklaşalım. Şurada. Şimdi bunun çevresindeki şeyleri de yine silmeye devam edelim.
Şöyle bir yukarıdan bakalım. Windows View from Top diyelim. Peki. Yine şöyle şuraları da silelim. Bize sadece ve sadece şu bunun olduğu alan kalsın. Böyle bir şey gördüğünüz gibi. Aslında birazcık daha şöyle alttan, şuralardan falan da sanki cephe fotoğrafı çeker gibi fotoğraflar çekmeliydim. Çünkü şuraları çok fazla iyi tarayamamış gördüğünüz gibi. Bir de quality low yaptım. Onun da çok etkisi var bu arada. Şimdi bunu yeniden bir remesh yapmamız gerekiyor. Filters, Remeshing, Simplification and Reconstruction. Burada Surface Reconstruction, Screened Position'ı seçiyoruz. Şunu. Karşımıza bu şekilde bir pencere açılıyor. Burada Reconstruction Depth'i ondan yirmi arasında bir şeyler seçerseniz iyi olur. Ben mesela on beş diyeyim ve Apply diyorum. Bu biraz zaman alabilir. Yani birkaç dakika gibi veya bilgisayarınızın hızına bağlı olarak beş on dakika gibi. Evet, penceremizi kapattıktan sonra burada iki tane layer görüyoruz. Şu ilk baştaki layer'dı. Şu da ikinci layer'ım. İşte bu on beş depth yapın, yapınca bu şekilde oluyor. Bunu işte artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Artık nasıl isterseniz size kalmış. Evet, mesh'imiz çıktı. Tabii quality olarak biraz düşük. Çünkü zaten low dedim ve yani ne kadar sürdü? Yaklaşık bir yarım saat falan sürdü. Bunu hani extreme dediğimde, bunu daha önce denediğimde altı saat falan sürmüştü veya yedi saat, bilmiyorum. O artık bilgisayarınızın kapasitesine ve zamanınıza göre değişir ama genellikle ben hani high falan deyip akşamdan bırakmanızı öneririm açıkçası. Yine buradan diğer tarafları yaptığımız gibi temizleyebiliriz eğer istersek. Şimdi biz bunu bir kaydedelim. Şöyle Save Project As diyelim. Yine bu oyuncağın içine oyun mesh diyelim mesela. M L P'ymiş bu arada bunun şeyi. Save diyorum. Bunun içinde yumuşatmak istersek yine filtre içinde Smooth. Laplacian Smooth'u ben daha çok kullanıyorum burada. Smooth Steps üç step mi olsun? Peki üç step olsun diyelim. Şöyle birazcık daha yumuşattı bakarsanız. Hadi bir üç step daha yumuşatsın.
Biraz daha yumuşatsın. on step daha yumuşatsın dersem artık daha çok daha fazla şuraların yumuşadığını görebiliriz. Arkadaki oyuntuların yalnız detayını kaybettiğinde görebiliriz ama map olarak, yani renk olarak hala mevcut. Bunu üç D printer'da basmak istersek tabii şu şuradaki şeyleri de silmeliyiz. Altını doldurmalıyız. Bunu bir kapalı kutu hacime getirmeliyiz. Şimdi bunu export etmek için şunu kapatalım. File, Export Mesh As. Burada bakın bir sürü format var. üç D S genelde çok eski bir formattır. Archicad'e atmak için üç D S kullanabilirsiniz ama belli bir poligon limiti oluyor üç D S formatlarında. O yüzden poligon olarak çok küçülttükten sonra üç D S yapabilirsiniz. Yine P L Y dosyası olarak atabilirsiniz. Ee, o da üç boyutlu ve üzerine dokusu olan bir formattır. S T L formatı daha çok katı model e, formatıdır. O B J de yine üç boyutlu bir e, format. Burada D A E de çok kullanılan, yeni programlarda çok da kullanılan bir formattır. Gördüğünüz gibi birçok e, formatta da export edebiliyorsunuz. Dünyanın ilk arabası. Böyle bebek arabası gibi bir şey herhalde diye düşünüyorum. Yani burada çocuğu koyup şuradan da tutamakları diye düşünüyorum herhalde. Böyle bir şey. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım güzel günlerde kullanırsın bu tekniği. Bu teknik özellikle amorf, böyle çamurdan falan maketler yaptıktan sonra onu e, modellemek için çok çok uygun bir teknik. Yüzünüzü de çıkartabilirsiniz. Yani kendi heykelinizi yapmak isterseniz üç D printer'dan mesela artık yöntemini biliyorsunuz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.